Selamünaleyküm arkadaşlar. 2 gün önce rmg B08 motorum için bir takım şeyler aldım. Yani sipariş verdim. Motorsikletparçaları.com'dan bir tane şu görmüş olduğunuz hava filtresini komple, buji, bir de ön bilye takımı, yani furş takımı oluyor. Bunların siparişini verdim. Muayenem işte bugün ayın kaçı? 4'ü desek salı günü muayeneye gireceğim. Yani yetiştirmem gereken bir dünya iş varken şimdi bir de sabah ben çalışıyordum. Annem aldı kargoyu. Mecbur anneme açtırmak zorunda kaldım. Ve şimdi bana gelen ürüne bir bakın. Şu görmüş olduğunuz komple elektrik tesisatı motosikletin. Yani şunun fiyatı 100 lira falan galiba, yazdım çünkü. Hani baktım internetten araştırdım. 100 TL bu. Bir tane akü. Markasını da göstereyim. Bir tane akü geldi. Bu akünün fiyatı da 135 TL civarında. Hani internetten baktığım kadarıyla, yani anladığım kadarıyla. Bir tane marş ayağı 25 TL. Bir tane marş dişlisi 35 TL. Bu da yarım marş şeyi, dişlisi gene. Bu da 35 TL. Bir bakalım bu neymiş. Buji başlığı. İçi boş. Bu da gene aynı şey. Yani gene buji ile ilgili. Yani şu iki marşta bakayım buji başlığı 8 lira. Ateşleme bobini hangisi? Ha. Ateşleme bobini bu oluyor galiba.
Evet, asıl olaya bakın. Ne geliyor? Zaten kargoda mı olmuş bu böyle bilmiyorum ama her tarafı yırtık pırtık. Bu da marş motoru. Bunun da fiyatı 90 TL. Şöyle adresi kapatayım hafiften. Muhammed Yiğit. Motorsikletparçaları.com. Benim ürünlerim yok. Başkasının ürünleri bende. Benim ürünlerim başkasında. Arıyorum telefonlarını. Çalıyor, açan yok. Haliyle bugün cumartesi olduğu için böyle bir problemle karşılaştım. Yani nasıl yaptıracağım ben bilmiyorum yani. Bakalım. N11'den kayıt söyledik. Adam fotoğrafın üstünde bando yazıyor. Ondan sonra işte özellikle soruyorum bando mu? Biz kargoya verdik. Bando değil. Yani böyle bir şey mi var? Ondan sonra işte diyorum abi diyorum hani böyle böyle. Niye yazıyor o zaman? Adam geliyor bana ne desi? Haklısınız. Tek kelime bu, haklısınız. Yani böyle bir şey mi var ya? Bakalım ya iptal edeceğiz muayeneyi ya da bir günde bir şeyler yapacağız. Mecbur. Şimdi tekrardan ben bu ürünleri aynı şekilde paketleyeceğim. Göndereceğim tekrardan. Evet, motosikletparçaları.com. Çok büyük hatanız var ama işte yapacak bir şey yok. Ya nasıl böyle bir hataya düşebilirsiniz ya? Şuraya bak, 100 lira ya. Sadece şu 100 lira ya. Hani alacağım kendi motoruma kullanacağım, olmuyor. <laughs> Öyle bir şey yapamayız tabii. Şunun içini de göstereyim size.
Şöyle bir şey. Şu paketi de hiç güzel şey yapmamışlar. Şunun ağzı açık. Şöyle bir ürün. Marş motoru dediğimiz. Tabii ben bunun kolisini, kartonunu güzelce bantlayacağım. Zavallı kişi, alan kişi de yani benim gibidir. Öyle düşünüyorum. Benim kargom ona, onun kargosu bana gelmiştir. Çok farklı bir cumartesi günü yaşıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Muayeneye giderken de bir video çekmeyi düşünüyorum.